Bugün konuğumuz Halit Bolkan. Hoş geldin Halit abi, nasılsın?
Hoş bulduk, sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Otoshops'un katkılarıyla yaptığımız pazar sohbetlerinin bir yenisiyle daha karşınızdayız. Bugün konumuz çarpışma güvenliği testleri, yani çarpışma testleri. E, otomobillerin bir çarpışma anında sizi ne kadar koruyabileceğine dair yapılan testler bunlar ve bu testleri yapan çok farklı kurum bulunuyor. Her kurumda kendi bölgesine özgü testler yapıyor. Bu ne demektir? Yol şartlarına göre ya da e, en çok gerçekleşen kazalara göre yapılan testler, ona göre özelleştirilmiş testler bunlar aslına bakarsanız. Bu nedenle Avrupa'daki testler, Avustralya'daki testler, Amerika'daki testler hep birbirinden farklı. E, ama tabii ki biz doğal olarak kendi bölgemizdeki testlere bakacağız. O yüzden de Euro N C A P'e odaklanacağız bugün. E, bu konuyla ilgili bilmeniz gereken temel konular aslında Halit abi şimdi detaylarını verecek en baştan gaz ve toz bulutundan itibaren. <laughs> Detaylarını size burada gördüğünüz gibi hazırlandı, çalışıyor bu e, videolar için önceden. Bu detayları vereceksiniz ama bilmeniz gereken şeyler aslına bakarsanız Euro N C A P'in e, ya da diğer test sonuçlarının yapıldığı yıllara göre değerlendirilmesi. Mesela Euro N C A P'in e, direkt sitesinden alıntılayarak bunu aktarıyorum size. Euro N C A P'in söylediği şey, bizim yaptığımız testler yasal yükümlülük değil. Yani bir otomobilin Euro N C A P testlerine girmesi yasal yükümlülük değil. Trafiğe çıkması için gerekmiyor. Ama e, ne kadar güvenli olduğunu da bu testler sonucunda anlayabiliyorsunuz. Yani bir otomobilin Euro N C A P testinden sıfır yıldız alması, yani hiç yıldız alamaması ya da bir yıldız almış olması o otomobilin tamamen güvensiz olduğu anlamına gelmiyor. Diğerlerinden biraz daha güvensiz olduğu anlamına geliyor. Birazı belki biraz abartmışımdır. Diğerlerinden daha güvensiz olduğu anlamına geliyor. Ve bir diğer konuda yıldızların altı yıl boyunca, daha doğrusu değerlendirmelerin altı yıl boyunca geçerliliği olması. Yani eğer otomobilinizin modeline göre baktınız orada ve bugünden altı yıl geriye gidersek iki bin on yedi mi oluyor? iki bin on yedi, iki bin on altıda yapılmış bir testin artık yükümlülüğü kalmamış, geçerliliği kalmamış demektir. Çünkü hem testler güncelleniyor, hem otomobiller güncelleniyor. Eğer bir otomobil altı yılın sonunda hala piyasadaysa, hiç değişmeden piyasada kaldıysa Euro N C A P onu tekrar teste sokup oradan tekrar farklı bir değerlendirme alıyor. Mesela Fiat Punto, yanlış hatırlamıyorsam ilk tanıtıldığında beş yıldız almıştır Euro N C A P'ten. İkinci kez teste girdiğinde, çünkü on bir yıl kadar üretimde kaldı. İkinci kez teste girdiğinde ya bir yıldız aldı ya hiç yıldız alamadı. Böyle bir değişim var. Yani altı yıl geçerliliği var bunun. O testleri okurken de bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. O zaman sözü Halit abiye bırakıyorum. Nereden çıkmış bu Euro N C A P acaba? <laughs>
Şimdi şöyle bir şey var. Hani homologasyon testlerinden bahsediyoruz ya, bir otomobilin satılabilmesi için her bölgede ayrı belirlenmiş bir takım testler var. Homologasyon testleri. Burada hem güvenlikle ilgili testler var aslına bakarsan, hem işte emisyonla ilgili var, ergonomiyle ilgili vesaireyle ilgili birçok farklı test prosedürü var. Bu test prosedürlerini, yani homologasyonları geçemeyen bir araç zaten satılamıyor.
Evet.
Ama bunların içerisinde Euro N C A P ya da benzeri e, test sonuçları yok. Az önce senin söylediğin gibi. Fakat homologasyon testleri içerisinde çarpışma testi var.
Evet.
Fakat onun limitleri çok daha düşük.
Aynı frendeki gibi aslına bakarsan değil mi?
Aynen öyle.
Fren de şu anda yasal olarak gereken bize e, yüz kilometre hızla giderken yüz metrenin biraz daha <laughs> altında bir fren gücü gerekiyor otomobile.
Ya o, orada o, orada daha çok ölçülen şey zaten e, fren pedalına belli bir baskı uygulandığında elde edilen e, metre bölü işte saniye karedeki yavaşlama filan. Yani bu e, bizim yaptığımız, daha önce hani birlikte çok test yaptık dergilerde. Yani onun gibi maksimum frenle yapılan testler değil bunlar pek. Homologasyondan bahsediyorum.
Belli bir fren gücünü sağlaması gerekiyor yani sürücüye otomobilin.
Evet.
Bunu sağlarsa eğer yasal yükümlülüğü karşılamış oluyor ve trafiğe çıkabiliyor otomobil. Ama biz buna çok uzun diyoruz tabii ki. Yani şu anda otuz otuz beş metre aralığında bir yerlerde olması gerekiyor bir otomobilin fren e, mesafesinin.
Tabii bu da ideal şartlarda, yani e, hava sıcaklığı belli bir derecede olacak, lastikler tamamen yeni olacak, e, hava basınçları doğru olacak, fren sistemi e, gerçekten yeni ve iyi çalışıyor durumda olacak, e, zeminin sürtünme katsayısı belli bir seviyede olacak vesaire vesaire.
İdeal şartlarda tabii. Sürücü fren pedalına doğru bir şekilde, güçlü bir şekilde basabilecek.
Doğru şekilde basacak.
Bu da önemli bir konu tabii ki.
Tabii bir de o var. Bir de o var. Şimdi gelelim bu N C A P'lere.
Evet.
Yani biz Euro N C A P diyoruz. Bu N C A P ne demek? İşte yeni araç değerlendirme programı aslına bakarsan. Ee, Çin'de de var, e, Japonya'da da var, başka ülkelerde de var.
Amerika'da da var.
Amerika'dakinin adı N C A P değil yalnız.
Evet.
E, I I H S <laughs> aslına bakarsan. E, Amerikalılar tipik kendilerine göre bir şey yapmışlar. Onlarınki aslında otoyol güvenliği e, ile ilgili bir kurum var. O kurum yapıyor bu testleri.
Hatta bildiğim kadarıyla sigortalar da o işe dahil ve ona göre oradaki orada alınan e, primler değişiyor.
Dahil. Sigorta primleri de değişiyor.
Orada alınan şeye göre derecelendirme.
O da o, onun sebebi de şu arkadaşlar. Kaza yapıldığında belli hızlarda, belli açılarda bütün otomobiller çarpıştırıldığı için aynı birebir aynı kazalarda hangi otomobilde daha fazla parça değişiyor, onların maliyeti neyse sigorta şirketleri de o otomobiller için primleri buna göre belirliyor.
Evet. Bir de tabii ki sakatlanma ve ölüm tazminatları var. Onlara göre de mutlaka sigorta primleri değişecektir.
Tabii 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 ki.
Bu değerlendirmeler ilk başta en azından Amerika'da böyle başlamış herhalde. Sigorta şirketlerinin kendi değerlendirme talepleriyle başlamış.
Ee,
Sonuçta da güvenliğe etki ediyor.
çok da normal yani evet. Avrupa'da da bunun yaygınlaşması gayet doğal olacak. E, bu arada Euro N C A P diyoruz. Avrupa'da başka kuruluşlar da var test, e, bu tip testleri yapan. A D A S var. A D A C diye bizim hani hep konuştuğumuz. E, DEKRA var. Bunlar Alman e, TÜV gibi bizim e, Türkiye'de de olan, onlar da yapıyorlar bu arada. Bunların hepsi bir şekilde bir veri ortaya koyuyor ve bu veri üzerinden de tüketicileri de bilgilendiriyor. Aslında sigorta şirketleri de bilgilendiriyor.
Evet.
E, aynı zamanda otomobil firmalarına da bir e, ön açmış oluyorlar. Yani bakın burayı güçlendirirseniz daha iyi olacak gibi. Şimdi Euro N C A P, ben bu mesleğin içindeydim. <laughs> e, Aralık bin dokuz yüz doksan altıda kuruldu Euro N C A P ve e, bazı hükümetler de var işin içinde, bazı enstitüler var, üniversiteler var vesaire ve bağımsız bir kurum. E, ve ilk e, sonuçları da Şubat bin dokuz yüz doksan yedide açıklamışlardı. Tabii o zamanlar beş yıl üzerinden hani bugünkü gibi değerlendiriliyor ama sadece fiziksel çarpışmalar değerlendiriliyordu. Yani şimdi elektronik sistemler de var. Oraya yavaşça geleceğim. Ama ilk yapılan testlerde beş yıldız alabilen olmadı.
Hatta ilk dört yıldızı alabilen Volvo S kırk oldu. Ama hala beş yıldız yoktu. O zaman B M W'ler, Mercedes'ler de girdi bu testlere. üç yıldızlar alındı vesaire. E, ilk anda tabii algılaması güçtü böyle şeyleri bizim açımızdan da. Sonra Haziran iki bin birde Renault Laguna Euro ncap tarihindeki ilk beş yıldızı aldı.
Evet.
Ve şaşırtıcıydı çünkü tabii tabii premium markaların alamadığı beş yıldızı Renault almıştı ve Renault'un ondan sonraki neredeyse tüm modelleri beş yıldız almayı başardı.
Bayağı büyük bir olay olmuştu.
E, bu tamamen mühendislik ve neyin üzerinize, neyin üzerine çalıştığınızla ilgili bir durum. E, sonra tabii bu yetersiz hale gelmeye başladı. Çünkü çarpışma e, hızları, çarpışma açıları e, değiştirilmeye başlandı Euro ncap tarafından, geliştirilmeye başlandı. Daha zorlu hale getirilmeye başlandı. E, örneğin e, Kasım iki bin üçte çocuk koltukları da testlere dahil edilmeye başlandı. Çünkü ha, Türkiye'de çok fazla kullanmadığını biliyoruz çocuk koltuklarının maalesef.
Maalesef.
Ama Avrupa'da yoğun olarak kullanılıyor. Orada da hem e, koltukların bu çarpışmalara uygunluğu, e, bağlantı noktalarının sağlamlığı vesaire gibi e, konular gündeme geldi. Böylece Euro ncap çocuk koltuklarını ve çocuk koltuklarında oturan çocukların güvenliğini de ölçümlemeye başladı. E, Ocak iki bin.
ISOFIX bağlantılarının bu kadar yaygınlaşmasında Euro N C A P'in çok büyük bir katkısı vardır kesinlikle.
Evet. Çok büyük katkısı var. Çok büyük katkısı var.
Daha doğrusu her güvenlik donanımının bu kadar yaygınlaşmasında Euro N C A P'in yasal olmasa da e, ortaya çıkardığı bu değerlendirmelerin çok çok büyük katkısı vardır kesinlikle.
Muhakkak. Mutlaka. Sonra Ocak iki bin yediye geldiğimizde e, E S P ile ilgili ki E S C'dir genel ismi. E, bununla ilgili bir araştırma başlattı Euro ncap. Yani otomobillerde olması, olmaması, olursa ne olur, olmazsa ne olur, piyasa bunu istiyor mu, tüketici bunu istiyor mu gibi. E, hemen arkasından da iki bin sekiz yılında da E S P testlerine başladı. Yani E S P bu otomobilde E S P ne kadar iyi çalışıyor, e, hangi şartlarda ne sağlayabiliyor sürücü ve yolculara, nasıl bir güvenlik sağlıyor, ölçümlenmeye başladı. Ve onun arkasından da zaten E S P'nin yaygınlaşmasını gördük açık söylemek gerekirse ve sonra da zaten Avrupa Birliği'nde ardından da bizde zorunlu oldu.
Evet.
Türkiye'de o E S P'si olmayan otomobil satamazsınız. Bu önce A B S için başladı, sonra çift hava yastığına döndü, ondan sonra da E S P ve e, lastik basınç ölçme sistemi geldi.
Evet, yakın zamanda da otomatik fren yapabilen çarpışma önleme sistemleri standart olarak, daha doğrusu yasal olarak mecburi hale gelecek.
Çarpışma gelecek, evet, olacak. Aynen öyle. Sonra tabii biz hep otomobil konuşuyoruz ama mesela pick-up'ların testlerine de başladı iki bin sekizde Euro ncap. Sonra e, hafif ticari araçların da testleri gelmeye başladı. Çünkü talep var buna, tüketiciden talep var ve aynı zamanda otomobil firmaları veya araç üreticileri de şunun farkına vardı. Euro ncap gibi e, kendini kanıtlamış, tarafsızlığı belirlenmiş, kabullenilmiş bir e, kurumun yaptığı çarpışma testleri sonuçları otomobil satın almasında artık kriterlerden biri haline geldi tüketiciler açısından.
Bu da bir avantaj. Yani Euro N C A P'ten beş yıldızı almış bir otomobille dört yıldızlı bir otomobil varsa rakip ve tüketici bu ikisi arasında karar verecekse euro ncap beş yıldız almayı tercih eder bir e, eğilim göstermeye de başladı ki otomobil firmaları da veya araç üreticileri de buraya doğru yoğunlaştı. E, sonrasında e, tabii çok bizim aslında üzerinde konuşmadığımız e, arkadan çarpma sırasında çarpılan otomobilin, yani öndeki otomobilin içinde yaşayan, e, içindeki oturan kişilerin yaşadığı anlar var. Biz normalde önden çarpışmalarda hep öne doğru hareket ettiğimizi düşünürüz. Doğru. Fiziksel olarak böyle, fakat öndeki araç, yani arkadan vurulan aracın içindeki sürücü ve yolcular arkaya doğru hareket eder. Buna kamçı hareketi, yani whiplash denir. Bu testlerde başladı.
Kafanızın geriye doğru gitmesi.
Aynen öyle. Özellikle ön koltuklarda, sürücü koltuğunda bu testi yapmaya başladılar. Ee, ki bu konuda bazı markalar da özellikle çalışırdı.
Evet.
Ee, özel koltuklar yaparlardı, özel kafalıklar yaparlardı. Ve evet,
Kafalığınızı ayarlamanız bu arada çok çok önemli. Kafalığınızı rastgele ya da koltuğunuzu ayarlarken e, kafalarınızı ayarlamayı da atlamamanız gerekiyor bunda.
kesinlikle. Sonra e, yavaş yavaş elektronik sistemler tabii otomobillere girmeye ve yaygınlaşmaya başladı malum. Örneğin işte e, acil fren sistemleri, yani otonom fren sistemleri başladı şehir içinde belli kilometrelerde. Siz eğer durmazsanız, frene basmazsanız önünüzde bir engel varken araç biliyorsunuz fren yapmaya başladı. Bunların testleri işin içine girdi. Euro ncap bunları da test prosedürlerine dahil etti. E, sonrasında farklı bir noktaya geldi iş. O da fiziksel çarpışma testlerinin çeşitlendirilmesi ve e, hızlarının ya da çarpışma yüzeylerinin değiştirilmesi gündeme geldi ve euro ncap daha önce mesela önden çarpışmada yüzde kırk e, örtüşmeli yaparken bu testleri sonrasında yüzde elli örtüşmeye döndü. Bu da tabii Avrupa çapında yapılan e, araştırmalarda, kazalarda yapılan araştırmalardaki veriler üzerinden yapılan değişiklikler. Bunu daha önce Yalın da söylemişti zaten. E, ve bu testlerde gelinen nokta şu: şu anda yüzde elli örtüşmeli, saatte elli kilometre hızla giden bir otomobil ve saatte elli kilometre hızla o otomobile doğru gelen deforme olabilen bin dört yüz kilogramlık bir bariyer çarpıştırılıyor.
Yani kafa kafaya iki otomobilin çarpışması aslında yüzde elli ölçmeyle.
Evet. Ve tam yüzde elli yüzde elli ön yüzeyleri çarpışıyor. Bir diğer e, çarpışma testi, önden çarpışma testi, otomobil deforme olmayan, yani beton bir duvara saatte elli kilometre hızla bütün yüzeyiyle çarpıyor. Bu da karşılaşılan durumlardan bir tanesi. E, yani yandan çarpışma testleri var. Orada da farklı testler var. Bir tanesi deforme olabilen bir bariyer gelip otomobile yandan çarpıyor. Bir tanesi direğe ya da ağaca çarpma şeklinde pole test deniyor buna. Mesela otomobil bir direğe sürüklenerek götürülüyor ve tam orta direkten çarptırılıyor saatte otuz iki kilometre hızla.
Bunlar sık yaşanan kaza cinsleri ve buradan yola çıkarak da aracın içindeki kişilerin aldığı yaralar ya da ölüm tehlikeleri ortaya konuluyor ki örneğin bu perde hava yastıkları bu yandan çarpışma e, testleri sonucunda geliştirilmeye devam edildi.
Evet.
Çok önemli. Son dönemde eklenen testlerden bir tanesi far side diyorlar. Araca soldan çarpılmış olabilir ama aracın sağ tarafında oturan yolcuların başına ne geliyor? Buna bakmak lazım ki önde şu anda ön koltuklarda biliyorsunuz merkez bir hava yastığı sunulmaya başlandı. Bu da e, yandan çarpma sırasında öndeki sürücü ve yolcunun kafalarının birbirine çarpışması sonucu yaralanmalar olduğu belirlenmişti. Bunu engellemek için bir hava yastığı daha eklendi örneğin. Bu gibi e, otomobil içi güvenliği arttıran e, bir takım elektronik ya da e, işte hava yastığı gibi sistemler bu tip çarpışma testleriyle geliştirilmiş oluyor. Ama sadece araç içindekileri düşünmek doğru değil. Aynı zamanda yayalar ve işte bisikletliler, motosikletliler var yollarda. Yaya güvenliği de çarpışma testlerinde ölçülüyor. Bu yüzden de otomobillerin biliyorsun ön tasarımlarında önemli değişiklikler yapıldı.
Evet.
Kaputlar yumuşatıldı. Hatta kaput hava yastıkları gündeme geldi. Ee, bununla aynen öyle.
Aktif kaputlar var.
Ee, ki başımıza da gelmedi değil.
Evet, evet. Slalom, slalomda.
Çarpışmadık. Slalomda <laughs> e, otomobil kaza yapacağımızı düşündüğü için önceden onu kaldırdı. <laughs> Yani trafik kukasını bir yaya olarak algıladı büyük ihtimalle. E, <laughs> böyle maalesef hikayelerimiz de var bizim. E, bununla birlikte tabii e, biliyorsunuz radarlı sistemler var artık. Aktif şerit takip sistemleri var. Aktif hız kontrol sistemleri var. Ama aynı zamanda yolda yayalar var, bisikletliler var. İşte tüm bunlar da teste dahil edildi. E, örneğin otomobil hareket halinde belli bir hızla giderken bir yaya önünden geçiriliyor ve aktif fren e, durabiliyor mu, duramıyor mu çarpmadan buna bakılıyor.
Onu nerede algılıyor? O, onlara kadar ölçülüyor.
Tabii, tabii. Dolayısıyla test çeşitliliği çok arttı. Hepsini burada saymak istemiyorum. Ama şöyle bir gerçek var. E, Euro ncap sayesinde otomobiller daha güvenli hale gelmeye başladı. Ama bu Euro ncap bu testleri neye göre yapıyor?
Evet, kesinlikle.
O otomobilleri nasıl seçiyor? Bir otomobil firması Euro N C A P'e buyurun benim şu modellerimi test edin diye gitmiyor. Daha doğrusu bu talebi yapabiliyor ama otomobilleri kendisi seçemiyor. Euro ncap kendi istediği bir bayiden normal bir müşteri gibi otomobilleri satın alıyor. Dolayısıyla otomobil firmasının Euro ncap testlerine özel bir otomobil üretmesinin önüne geçiliyor.
Yaparlar çünkü bunu.
E, mümkün, mümkün.
Yaparlar.
E, diğer taraftan şunu da söylemek lazım. E, Euro ncap fabrikaya gidip isterse üretimdeki herhangi bir aracı da seçebiliyor. Seçebilir.
Banttan, banttan rastgele bir şasi numarası seçip onu alıyor.
Dolayısıyla tabii rastgele. Aynen öyle. Burada mesela ikili test de var son dönemde karşılaştığımız. Malum e, donanım seçenekleri fazla otomobillerde. E, bazı donanımda bazı elektronik destek sistemleri olmuyor.
Bu eğer pazarda çok satılan bir modelse Euro ncap bunu alıp test ediyor. Ki Euro ncap de seçimini buna göre yapıyor bu arada. Yani test edeceği otomobillerin seçimini yaparken tüketicilerin o otomobille ilişkili beklentilerini, pazardaki e, satış potansiyelini göz önüne alarak yapıyor bu arada. Onu da söylemek lazım. E, ve iki farklı donanım arasında ciddi e, farklılıklar varsa elektronik destek sistemleri anlamında iki farklı testte gerçekleştirebiliyor. Yani giriş donanımı örneğin üç yıldız alıyor, güvenlik donanımlı paket beş yıldız alabiliyor. Ve bunları da yayınlıyor.
Evet.
Dolayısıyla
iki bin on altıda başlamış galiba bu da zaten.
e, aynen öyle, aynen öyle.
iki bin on altıdan bugüne bazı modellerin iki tane değerlendirmesi olabiliyor. Bir tanesi normal paketler, bir tanesi güvenlik paketleri dahil olmak üzere. Mesela Fiat Egea'nın böyle iki tane değerlendirmesi vardı. Bizim en yakından bildiğimiz Fiat Tipo olarak geçiyor Euro N C A P'te.
Evet.
E, böyle iki tane değerlendirmesi vardı.
E, son dönemde biliyorsunuz bir e-call diye bir sistem var. Hani e, kaza yaparsanız ya da siz düğmeye dokunursanız acil yardım çağırıyor. Onun da testi yapılıyor artık iki bin yirmiden bu yana. Yani otomobilde güvenlikle ilgili ne varsa e, Euro ncap ve benzeri kuruluşlar elbette bunları yapıyor. Ama çok ilginç bir durum var. Mesela Amerika'daki testler farklı. Bazı çarpışma açıları ve hızları farklı. Oradaki en zorlu test, Amerika'da yapılan en zorlu test bu önden çarpışmada yüzde ellisi biliyorsunuz örtüşüyor Euro N C A P'te. Amerika'da bu yüzde on beş yüzde yirmilerde tutuluyor. Ön soldan çok daha dar bir örtüşme alanına test yapıldığı için aynı hızda bile yapılsa tabii otomobil çok daha fazla hasar alıyor ve e, içeridekileri, özellikle sürücüyü koruma kapasitesi çok daha önemli hale geliyor. E, dolayısıyla oradaki testlere, yani I I H S'in testlerine bakarsan aynı otomobil Euro N C A P'ten beş yıldız alırken orada alamayabiliyor.
Evet.
Yani bunlara da dikkat etmek lazım.
Burada tabii şöyle bir durum var. Biraz önce bahsettim ya size, farklı kurumlar, farklı yerel beklentilere göre testler yapıyorlar. Burada da Amerika'daki e, karşılaşılan kazalara göre belirlenmiş bir test bu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde otobanları, eğer otobanların sol şeritleri birbirine bitişikse o şeritleri ayırmak için beton bariyerler kullanılıyor. Avrupa'da bu çok nadiren karşılaşılır. Genelde yol inşaatlarında belki kullanılır. Beton bariyerler neredeyse hiçbir şekilde yol kenarında kullanılmaz. Amerika'da bu kazalar çok sıklıkla karşılaşıyor. Bir araç sola o bariyere geçtiğinde bariyeri yerinden hareket ettirip bir sonraki bariyere böyle düşük örtüşmeli bir çarpma gerçekleştirebiliyor. Gereklilikleri karşılıyorlar, evet.
Karşılamak açısından. E, dolayısıyla e, bir de son dönemde tabii Euro ncap e, değerlendirme şeklini de değiştirdi. E, daha önce işte ilk başlarda sadece fiziksel çarpışmadan not alınıyordu. Sonra buna elektronik sistemler dahil oldu vesaire ama şimdi hiç beklemediğimiz bazı otomobiller beş yıldız alamıyor. Bunun sebebi de şu, e, elektronik sistemler de test ediliyor ve aldığı en düşük yıldız otomobilin toplam yıldızı olarak açıklanıyor.
Evet.
Mesela e, bazı otomobillerde çok gelişmiş güvenlik sistemleri yok. Elektronik destek sistemleri açısından söylüyorum. Genel adı da A D A S'tır bunların. E, o olmayınca da mesela bir yıldız alabiliyor. Halbuki çarpışma testi sonuçlarına baktığınız zaman, yani e, fiziksel çarpışma testi sonuçlarına baktığınız zaman aslında gövdenin tabii tabii üç bazen dört yıldız olabilecek kadar iyi bir koruma sağladığı halde elektronik destek sistemlerinin varlığının e, az olması, yani beklendiği kadar yüksek bir e, güvenlik donanımı olmaması sebebiyle bir yıldızda bazen sıfır yıldızda kalabiliyor.
üç yıldız olabilecek durumda belki de. Evet. Bunun, bunun en son örneği ya da en belki de kolay anlatılacak örnek Dacia'nın Sandero modeli. Şu anda mesela yeni piyasaya sunulan Jogger'da e, Sandero üzerinden değerlendirilmiş. Yani tekrar bir çarpışma testine girmemiş. Aynı altyapı olduğu için aynı sonucu alacağı öngörülmüş. E, Jogger da aynı şekilde bir yıldız aldı bu iki otomobilde. Bu bir yıldız aslında Halit abinin biraz önce söylediği gibi yardımcı sistemlerden gelen bir yıldız. Aslında otomobilin sürücü güvenliği, mesela yetişkin güvenliği yüzde yetmişler civarında. Yani böyle üç yıldız herhalde alırdı değerlendirmeye göre.
Rahatlıkla alır, evet.
üç yıldız alması gereken bir otomobil. E, A D A S sistemleri olmadığı için, daha doğrusu yeterli olmadığı için A D A S sistemleri oradan bir yıldız almış ve bu bir yıldız da sonuçta toplam değerlendirme olarak artık genel değerlendirme olarak gösteriliyor.
Genel değerlendirme olarak veriliyor.
Burada tabii ki konunun iki tane farklı açısı var. Dacia açısından bakacak olursak Dacia diyor ki benim müşterim e, bunlara değer vermiyor. Ben onlara fazladan maliyet eklemek istemiyorum. Fazladan karmaşa, fazladan e, bakım maliyeti eklemek istemiyorum. O nedenle bu sistemleri kullanmıyorum diyor kurumsal olarak. E, buna karşılık da tabii ki bu sistemler kazaları önlemek için gerekli. Yani diğerlerinin güvenliği için de, o, o aracın sürücüsünün güvenliği için de değerliler. Böyle değerlendirmek gerekiyor konuyu yani.
Ha, diğer taraftan şunu da söylemek lazım. Bizim özellikle Türkiye yollarında yirmi yaşında birçok otomobil dolaşıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Hani ne çarpışma güvenliği anlamında, yani ne fiziksel çarpışma güvenliği anlamında ne de elektronik sistem anlamında hiçbir şeyleri yok. Yani sıfırı bırakın eksi yıldız alacak <laughs> durumdalar. Ee, Dacia, <laughs> yani Dacia Jogger ya da Sandero onların yanında çok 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 güvenli otomobiller.
Eksi yıldız ilginç olabilir.
Yani e, bu konuda içiniz rahat olsun çünkü yeni otomobiller gerçekten de e, bunlar yirmi yıl önceki otomobillere göre çok daha farklı noktalarda yer alıyor.
Muhtemelen öyledir.
Hatta belki de Dacia'nın Sandero ya da Jogger'ı yirmi yıl öncenin premium bir otomobille çarpıştırılsa büyük ihtimalle daha sağlam çıkacaktır.
Muhtemelen daha güvenli çıkar. Yani on yıl öncenin en basit, hani aynı fiyat seviyesinde kalalım. on yıl öncenin beş yıldız almış bir otomobilinden daha güvenlidir bugün Sandero.
Evet.
Bu kesin. Hatta bununla ilgili Amerika'da yapılan galiba bir test vardı.
Evet.
Chevrolet'in iki tane modeli, bulursam onu da şu anda siz izliyor olursunuz.
Evet, evet, evet.
Hani o çok eski otomobiller çok sağlamdı, işte çok kalın çelik vardı bunlarda, hiçbir şey olmuyordu falan değil tabii ki.
Hiç alakası yoktur.
Yeni otomobil eski otomobil içinden geçiyor resmen.
Cruze, Cruze'la Impala'yı çarpıştırmışlardı.
Ya da Impala Impala'ydı galiba belki de.
Yok, Cruze'la Impala.
Modern Impala ile eski Impala mıydı?
E, değil değil. Cruze'la, e, Chevrolet Cruze'la Chevrolet Impala'yı karşıla, çarpıştırmışlardı.
Neyse bulur, bulursam o videoyu da eklerim buraya.
E,
Gerçekten de sonuç çok E, açık orada zaten. O dramatik, dramatik gerçekten de.
Dramatik yani. <laughs> Dramatik yani.
Bu arada mesela farklı, biraz önce Halit abi bahsetti, farklı kurumlar farklı testler de yapıyor. Mesela iki farklı sınıftaki otomobilin karşılaştırması gibi.
Evet.
Mesela bir Mercedes S serisiyle Smart'ın çarpışma testi. Daimler kendisi yapmıştı galiba bu testi. E, bu enteresan. Ya da mesela bir kamyonu arkadan çarpma ya da bir kamyonun öndeki araçlara çarpıp ondan sonra onun öndeki, daha da öndeki bir kamyonun altına sürüklemesi. Bu testler de yapılıyor. Ama bu testler sadece dramatik sonuçları göstermek için aslına bakarsanız yapılıyor. Çünkü bir ağır vasıtayla çarpışma konusunda sizi koruyacak bir otomobil daha yok.
Heh, onu da söyleyelim.
Olamaz.
Euro ncap testleri örneğin kendi prosedüründe şunu yazar. E, bu testlerin her biri teste katılan otomobilin aynı ağırlıktaki bir başka otomobille çarpıştırılmasını simüle eder. Daha ağır olanla değil ya da daha hafif olanla değil. Az önce söyledim, bu yüzde elli önden örtüşmeli e, çarpışma testinde mesela kullanılan bariyer bin dört yüz kilogram.
Evet, yani
Yani bugün için baktığında bazı yani C segment otomobillerin neredeyse tamamı bin dört yüz kilogram civarında.
C S.
Hatta hani e, biraz da bazı böyle D segmentine kayan otomobiller var. Onlar da bin beş yüz kilogram civarında yakın ağırlıklardaki araçlardan bahsediyoruz.
Yani trafikte yoğun olarak dolaşan araçlardan bahsediyoruz.
Evet.
Yoksa yedi tonluk bir kamyonla karşılaştığınızda sizin için e, size yardımcı olacak bir araç yok şu anda piyasada. Ne, ne yazık ki durum böyle.
Yani.
Onun için yapacak bir şey yok şu anda. Durum böyle.
O yüzden e, <laughs> kamyonlardan, otobüslerden uzak durun.
Evet. <laughs> Daha dikkatli olmaya çalışın. Var mı eklemek istediğin bir şey Halit abi?
Daha çok konuşuruz da gerek yok bence. Yeteri kadar anlattık.
Daha konuşursun sen, biliyorum ya gerçekten de.
<laughs> e, mesela yıllar önce bir çarpışma testine davet edilmiştik. E, Volvo'nun merkezinde, güvenlik merkezinde ilk X C doksanın önümüzde e, takla testini yaptılar. <laughs> Ve direkt gözümüzün önünde gittik, inceledik vesaire. Hani e, mesela Amerika için çok önemli. Amerika Birleşik Devletleri'nde kazaların, ölümlü kazaların önemli bölümü takla şeklinde oluyor. Çünkü çok düz orada yollar. Otoyolda e, hız sabitleme sistemini devreye sokuyorlar. Öyle giderken ilk virajda takla atıyorlar.
Evet.
Ve yüksek araçlar hep.
Bu arada Euro ncap'in de artık bir tavan testi var bildiğim kadarıyla.
Var, var. Tabii Volvo için Amerika pazarı da çok değerli. Dolayısıyla o takla testlerine de çok önem veriyorlar.
Evet.
Ee, ve bunun gibi işte dediğim gibi bölgesel olarak çok farklı testlerle karşılaşıyoruz. Amerikalı bir tüketici için takla testi daha önemli. Bizim için çok önemli olmayabilir. Çünkü bizde çok fazla taklalı kaza almıyor. Ee, ama diğer yandan işte bu yüzde elli önder örtüşmeli kaza bizim için daha değerli.
Evet.
Çünkü bizde daha fazla böyle kaza oluyor ya da yüzde yüz örtüşmeli.
Bu arada lafı geçmişken Volvo konusunda Volvo güvenliğe çok önem veren bir marka. Ee, gerçekten de çok güvenli otomobiller de üretiyor. Ama mesela ben Instagram'da çok görüyorum bunu. İşte kaza olmuş, arkadan bilmem ne çarpmış, <clears throat> Volvo'nun haberi yok. Şimdi şöyle bir durum var. Arka taraf, arka alt kısım otomobillerin en güçlü olduğu yer. Şasinin en uzadığı, dışarıya en yakın olduğu yer. Arkadan gelen bir otomobil fren yaparak sizi arkadan çarparsa sizin otomobilinizde tampon hasarı oluşur. Arkadaki otomobilde sizin şasinizin yarattığı hasar oluşur. Bu çok doğal bir sonuç aslına bakarsanız.
Sonuç.
Evet, Volvo Bence de ve sonuç testlerin sonuçları da bunu gösteriyor zaten. Diğerlerinden biraz daha güvenli otomobiller üretiyor ama işte bir kaza kaza olacakmış da <clears throat> içinden devamlı sağ çıkacakmışsınız gibi bir durum yok yani.
Her zaman değil canım yani.
Gidip de yüz altmışta bir yere çarparsanız ölürsünüz.
Ha, Volvo'nun şöyle bir e, hedefi var.
Bu kadar basit.
Bir süre sonra iki bin otuzda galiba e, sıfır ölüme ulaşmaya çalışıyorlar kazalarda.
Bunun için ama kaza da yapmamasını sağlamaya çalışıyorlar otomobilin.
E, elbette, elbette.
Yani lidar sensörü eklendi mesela yeni X C doksan, yeni nesil E X doksan olarak alınıyor, elektrikli olacak. Lidar sensörü ekleyen ilk üretici olarak tarihe geçecek yine Volvo kuvvetli muhtemelen. Nasıl? Evet.
Lidar'da yani lazer destekli bir radardan bahsediyoruz.
Evet, lazer, lazer destekli bir gemi radarı gibi bir şeyden bahsediyoruz yani aslına bakarsanız. <laughs> Artık bütün her yer yüksek çözünürlüklü olarak farkında olacak e, Volvo ve buna göre de kendi durumunu güncelleyecek ve sürücüsüne müdahale edecek aslına bakarsanız. Yani sürücünün kaza yapmasını engellemeye çalışan sistemleri de ekliyor. Çünkü otomobille bir yere kadar koruyabilirsiniz insanları. İnsanları kendinden korumanız gerekiyor.
Yani evet, Volvo hani güvenlik anlamında gerçekten ünlü bir firmadır. Gerçekten de uğraşır. Evet. Ee, hani en azından güvenlik geliştirme merkezine gittiğim için bunu da biliyorum ama diğer markalar da aynı araştırmaları, geliştirmeleri yapıyorlar. E, çarpışma testi sonuçlarına detaylı baktığınız zaman e, birçok markanın fiziksel çarpışmada da çok yüksek notlar alabildiğini görüyorsunuz. E, Volvo tabii e, dünyada üç noktalı emniyet kemerini ilk kullanan marka, dediğiniz gibi hani çarpışma testleri konusunda çok çalışan bir marka. bin dokuz yüz altmışlardan beri yanlış hatırlamıyorsam e, İsveç'te e, polis teşkilatıyla, itfaiye teşkilatıyla çalışıyorlar.
Evet.
Yani evet.
Ben gitmiştim öyle bir şeye. Birlikte çarpışma testinden çıkmış bir Volvo C otuzun içindeki e, mankeni kurtarmıştık. İtfaiyeyle birlikte ve ben Volvo'yu kestim. Öyle bir aletle. <laughs> Ne diyorlar ona? Life of Jaws mı? Öyle bir şey.
Evet.
Neyse bir hidrolik bir makine var. O makineyle A sütununu kesmiştim. Hatta evde de duruyordu, sonra atıldı evden. <laughs>
Yani e, Volvo bayağı bildiğiniz itfaiye ile ve polis teşkilatı ile çalışıp e, önemli büyük kazaların hepsine kendi uzmanlarını da yollayıp orada araştırma yapıp kaza oluş biçimleri ve araçlarda oluşan hasarları da kayıt altına alıp buna göre geliştirme yapan bir marka.
Evet.
Yani hak, hak ediyor.
Bunda sonuçlarını, evet, bunda sonuçlarını alıyor aslında.
<laughs> Yani tabii yani tabii tabii tabii.
Meyvelerini topluyor diyebiliriz yani aslında. Var mı anlatacağım bir şey diyeceğim ama var, en son dediğimden beri on dakika geçti.
Ya var aslında da <laughs> anlatmıyorum.
<laughs> Var daha galiba.
Yani şöyle hani sen dedin ya eski otomobillerde daha kalın çelik vardı şu bu. E, otomobilin gövde sağlamlığını belirleyen şey kullanılan sacın, çeliğin kalınlığı değildir. E, lütfen bu konuda yanılmayın. E, son dönemde biliyorsun otomobillerin hafifletilmesi de gerekli. Ne kadar hafif o kadar iyidir aslında. Hafifletmek için de e, dayanımı yüksek ama hafif e, ultra dayanıklı ya da işte yüksek dayanıklı çelikler var.
E, ve bunların gövde özellikle de e, omurgada diyelim veya güvenlik kafesindeki kullanımı artıyor. Arttıkça da e, çarpışma testlerinden daha iyi sonuçlar alınıyor. Bu çeliklerin normal çeliklere göre fiyatı daha yüksek fakat e, darbeye karşı daha dayanıklı ve daha hafifler. Ve bunların kullanımı otomobil üzerinde ne kadar artarsa o kadar daha güvenli otomobillere binmiş olacağız.
Evet, yani sizin şu bir otomobilin üzerinde gördüğünüz şeyler aslına bakarsanız estetik ve aerodinamik katkıları bulunan bir kabuktan ibaret sadece otomobilde dışarıda gördüğümüz şeyler. Onun altında teknolojiler gizli oluyor. Daha da anlatacağım var mı? Son, son kez soruyorum <laughs> o zaman.
Yok, anlatmayayım artık yeter. <laughs> Yeter.
Teşekkür ederim Halit abi.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Sağ ol.
Size de teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için bu kadar uzun buraya kadar dinlediyseniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.